Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Kaldığımız yerden tam gaz ışık hızıyla devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Short videolara göstermiş olduğunuz ilgiden ve geri bildirimlerinizden dolayı çok çok teşekkür ederim. Sizlere mümkün oldukça yüzünüzü güldürebilmek için elimden geldiğince bol bol short videosu atmaya çalışacağım. Instagram ve Twitter hesaplarım üzerinden takip ederseniz orada da bu konularla alakalı anında ulaşabilirsiniz. Short en son şeye yüklüyorum. YouTube'a yüklüyorum. Bazen bir video atmış oluyorum. Daha fazla rahatsız size bildirim gelmesin diye onu biraz sonra atıyorum. Ondan dolayı orası biraz gecikmeli geliyor. Bu videomuzda ne yapıyoruz? Yine Bitcoin ile alakalı ufak detaylara şöyle bir göz atıyoruz. Çünkü dün Tesla Bitcoin'leri sattığını açıkladı arkadaşlar ve bu konuyla alakalı da sizlere ince detaylardan bahsetmek istiyorum. Tesla'nın Bitcoin'leri sattığına dair bilgiyi de burada size P D F dosyasıyla paylaşacağım zaten arkadaşlar. Kaç sayfadan oluşuyormuş? otuz sayfadan oluşuyor ama bizim için önemli olan yer kaçıncı sayfada? beşinci sayfada değerli arkadaşlar. beşinci sayfaya geldiğinizde aşağıda cash kısmında zaten adamlar detayları sizlere paylaşmışlar. İkinci çeyrekte satış gerçekleşmiş yüzde yetmiş beşi. Aylardaki çeyrek mevzularını karıştıran arkadaşlar olabilir. Hemen şöyle kısa bir bilgi geçmek istiyorum. Ertem Şener gibi. Bir yılda on iki ay var ve bunu dört eşit parçaya bölüyorsunuz. Karşımıza üç çıkıyor. O da bize şunu gösteriyor. Ocak, Şubat, Mart birinci çeyrek, Nisan, Mayıs, Haziran ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek diye bunları devam ettiriyorsunuz değerli arkadaşlar. Karşımıza Haziran'ın sonunda bu satışın gerçekleştiği çıkıyor. Piyasada böyle bir şeyin olmasını kimse beklemiyordu. Neden? Çünkü sürekli kripto paraları destekleyen Elon Musk'ın şirketi Tesla'nın kalkıp birden böyle elindeki yüzde yetmiş beşlik rezervi satması piyasada bir korku, paniği arkasında getirdi arkadaşlar. Şirket de elindeki Bitcoin'leri satmasındaki sebep olarak gösterdiği şey de Çin'deki koronavirüs kapanmaları ve yasaklarıyla alakalı olayların büyümesine gösterdiler arkadaşlar. Yani şirket diyor ki bak diyor oralar kapanıyor ediyor, bir ileride sıkıntı çıkabilir. Biz ne olur ne olmaz diye birazcık nakit elimizde bulunduralım mantığına geçmiş. E tabii ki de piyasadaki insanlar bunu tam olarak beklemiyordu. Dün sizlere Twitter hesabımızdan ufak bir geri çekilme ile alakalı bir şey bahsetmiştim. yirmi üç bin altı yüz altmış sekiz seviyelerindeyken ufak bir retest'ten bahsetmiştim. Şunu da hemen not olarak eklemek istiyorum arkadaşlar. Burada bahsetmiş olduğum retest Tesla şirketi daha pay-, şey yapmadan önce söylemiştim. Yani benim beklentim Tesla şirketinin açıklamasıyla alakalı bir beklenti değildi. Düşüş beklentisi bu yönde benim için değildi. Bunu da hemen ekleyeyim. Yani şimdi bakın düşüşü bildiğim gibisinden bir şey değil. Ben başka olayları baz alarak bu düşüş senaryosunu sizlerle paylaşmıştım. Tesla'nın da bu açıklamaları yapması bayağı bir düşüşü sert bir şekilde getirdi. Bunu hemen aşağı alıyoruz ve grafiğimize bakıyoruz. Bahsetmiş olduğum noktaya daha bir böyle bir iğne atma tarzında bir şey olmadı. Daha yaklaşmadı bile diyebiliriz aslında. Ama şuradaki görmüş olduğunuz şu iğne noktası var ya ve şuradaki noktalar. Bu noktalara birazcık böyle iğnesini attı, geri çekti gibi görünüyor. Evet, bu şimdi bu çizgileri çekmek bize Özgür Demirtaş'ın da dediği gibi çok fazla zengin etmez. Yani zengin etme tarzında bir şey yapmaz ama az buçuk piyasayla alakalı bize bilgileri verdiğini düşünüyorum. Ondan dolayı ben size mümkün oldukça böyle Çok fazla çizgi çekmeden hani belli başlı taslaklar üzerinde olayları anlatmaya çalışıyorum. İnşallah buradaki ufak bir kırılım gelmez. Kırılım gelmesine bağlı olarak da bizim yine tekrardan takip edebileceğimiz nokta tam olarak burası yirmi bin yüz yetmiş yedi seviyeleri. Buna bağlı olarak da Bitcoin'in dominansına baktığımızda ise bu düşüşten önce, tam şuradaki düşüşten önce Bitcoin dominansında bir yükselme vardı. Yine tekrardan Bitcoin dominansı aşağı yönlü hareket etmeye başladı. Bu da altcoin'lerdeki rahatlamayı tekrardan getireceğini düşünüyorum. Zaten buradaki şurada görmüş olduğunuz şu düşüş bir diğer altcoin'lerde yüzde onluk yüzde on beşlik düşüşlere neden oldu arkadaşlar. Ufak da olsa buralardan belki paralar kazanmış olabilirsiniz. Takip ettiğimiz indikatör de harika çalışıyor. Hani şu üç tane indikatörden bahsetmiştim ya. Bayağı harika çalışıyor arkadaşlar. Bunları da dört saatlikte yakından takip etmenizi sizlere söyleyebilirim. Bu konularla alakalı anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.